Herkese merhabalar. Şu an videoyu hazırlarken nasıl elim titriyor anlatamam. Halsey şu an yani 9 Ekim tarihinde İstanbul'da. Zaten videoyu yaparken balkona çıktım, havayı içime içime çekiyorum. Halsey aşkımızın nasıl İstanbul'da olduğu açığa çıktı, bir göz atalım. Halsey, kendi Instagram hesabından sabah 8:40 civarında hikaye paylaştı. Kahve içiyor ama Türklerin fark ettiği bir şey vardı. Kahveyi içtiği bardak, Türk bir karikatür dergisi olan Uykusuz, un kupasıydı. Akla gelen ilk soru acaba Türkiye'de mi? Ya da Türkiye'den birinden hediye gelmiş olabilir miydi? Fark edilen diğer şey ise yaşadığı yerde, yani Los Angeles'ta hikayeyi paylaştığı zamanlarda gece olması gerekirdi. Yani Story'de hava aydınlık olduğuna göre bu işte kesinlikle bir şeyler vardı. Halsey fanları inanılmaz etkileşimler yaptı. Bir sürü mesajlar atılmış olmalı. Halsey'i görüp fotoğraf çekinen iki hayranın fotoğrafı Twitter'da paylaşıldı. İstanbul'da olduğu kesinleşince resmen ülke ayağa kalktı diyebiliriz. Halsey hashtag, ülke gündeminde Twitter'da ilk sıraya girdi. Bunun üzerine Halsey Twitter hesabından, "Herkes sakin olsun lütfen," yazarak paylaşımda bulundu. Bunu Türkçe yazması beni çok mutlu ediyor ya. Biliyorsunuz ki Halsey, %11 Türk olduğunu açıklamıştı. Türkçe bile öğrenmeye başlamıştı. Türkiye'ye gelmesi için bir ton mesajlar alıyordu. Gelmesi an meselesi olduğu için şaşırmadım desem yalan olur. İnanın bana şu anda İstanbul'da olsam kesinlikle her sokağa koşarak onu arardım. Ah, kesinlikle İstanbul'a gitmek istiyorum. Koklayarak bulabiliriz bence. Şimdi de Twitter'da paylaşılan birkaç capslere bakalım.
No, God! No, God, please, no! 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 No, God! No, God, please, no! No!